Karakter geldi. Stu diye. Şöyle ben de ilk defa bu karakterle oynayacağım şimdi. Arkadaşlar nasıl bir karaktermiş şimdi bir görelim. Şöyle ünlü dublör şoför Stu'nun damarlarında kan yerine benzin akar. Ne lan bu, neyse. Lastiklerini yakmadan savaşa katılmaz. Şöyle direkt maça girelim. Bakalım nasıl bir maç çıkaracağız. Nasıl bir karakter falan onları da göreceğiz. Uzun süredir de video gelmiyordu arkadaşlar. Aa, bu da Stu. Bekle kanka. Lan ne vuruyorsun lan? Oha, tek vuruşta ultisini de onu satayım. Adam galiba aksesuarını veya artık her neyse. Lan bu ne lan böyle? Öldüm mü? Abi herkes o. Arkadaşlar şu anda büyük ihtimalle kupalar yüksek. Herkes bunu aldığı için herkesin Stu'su düşük durumda. <laughs> 9. olduk lan. Neyse şöyle bir maça daha girelim. Böyle maçımıza direkt geçtik. Burada arkadaşlar görüyorsunuz herkes Stu. Lan vurma oğlum. Oğlum ben hep sonuncu mu olacağım ya böyle? Bu ne? Karakteri oynayamadık. Öyle bir maça daha girelim. Herkes bu olduğu için karakteri oynayamıyoruz. Düşük kupalar falan gelince en başta en azından oynayabiliyorduk, deneyebiliyorduk. Şimdi öyle bir şansımız yok. Kaç euro abi? 600. İki tanesi 1200. Bir seviyesi 1200 vuruyor. Güzel. Şuradan vuralım. İkinci yükümüzü aldık. Aksesuarlarına falan da bakacağım. Şöyle. Abi bu da iki yüklü, bekle. Üzerime mi gelecek? Gel sen de takım ol. Bak işte. Dal herif. Bir aksesuar daha ulti falan ne işe yarıyor tam bilmiyorum. O yüzden şu anda lan yürü. Ananı satayım. Abi yine geldiler öldürdüler ya. Bu arada arkadaşlar şuradan alabiliyor muyuz mega kutuyu? Yok. Tekrar oyna. 5 maç üst üste eğer tekrar oyna yaparsak alabiliriz. Savaş topuna girelim. Sizlere mega kutuyu da açmak istiyorum çünkü. Şöyle daha iyi, daha kaliteli bir video olması için. Oha! Yuh! 6 tane Stu. Şöyle gel.
Abi lan. Arkadaşlar bu ne böyle ya? İşte kupa yolu gelince bu sıkıntı oluyor. Emz geldiğinde de böyle olmuştu. Hani bir maçta bir sürü Emz oluyordu. Çok sıkıntı oluyordu o. Ama bakayım böyle boş bir alana atayım. Arkasına biraz ateş bırakıyor. Ama ben yani ultisinin çok iyi olduğunu düşünmedim. Şöyle vuralım. Bence ultisi çok iyi değil çünkü menzili çok uzun değil ultisinin. At abi, mal mısın? Nasıl atamadın onu? Attı bizim adam, attı. Attı. At artık. Kanka nasıl atamadın ya? Ya ultisi çok şey yapmıyor. Şöyle gidelim. Lan öldüm mü? Ölmedim de öldüm. Ama işte o ateşi yakalamamak gerekiyor ama. Yani dediğim gibi ultisini pek beğenemedim. Biraz sonra aksesuarın özelliklerini falan da okuruz. Şöyle abi. Oha. Öldüm. Attılar adamlar. Adam attı. Ama herhalde niye ultisiyle attı bilmiyorum. Normalde atabilirdi. Abi yok ya, bizim adam AFK falan. Çok sıkıntı şu. Ultisi biraz çabuk mu doluyor? Evet, ultisi bayağı çabuk doluyor bu arada. Ultisi çok iyi olmadığı için bence biraz hızlı doluyor. Bu karaktere nerf gelir mi arkadaşlar? Bence ben geleceğini düşünmüyorum. Çünkü o kadar da yani şu ana kadar oynadığım o kadar da beğendiğim bir karakter olmadı. Ama yani güzel bir karakter en azından. Ama hani nerf geleceğini falan düşünmüyorum. Yine mi 6 tane? İyi. Bir tane farklı karakter var. Hadi bekle kanka. Geldim. Hemen ikili çıkarttık. Bunu mesela düşmandan kaçmak için kullanamazsınız ama mesela o bıraktığı ateş düşmanın sürekli hasar yemesini sağlar. Öyle yapabilirsiniz. Eğer yakınınıza biri gelirse. Öldün ya, çık. Yani şekilli gol mü denesem? La atamadım, Allah kahretmesin. Öyle abi. Aksesuarını falan da bu elden sonra okuruz. Mega kutuyu açabilirsem çok iyi olacak ya. Öldün. Bekle bekle sen. İki kişisiniz. Alamazsınız yani. Ayıp. Bizim adam öldü. Atayım ya. Zaten çok hızlı doluyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Hop onu öldürdüm. Çok hızlı doluyor ultisi. Yani böyle bir ulti doldurma görevi falan öyle görevler yoktu aslında. Çok hızlı dolan bir ultisi var. Çok güzel bu. Ama ultisi çok iş yapmıyor.
Evet. Abi niye sürekli reklam çıkıyor ya? Nasıl satayım, maçın ortasındayız, reklam çıkıyor. Şöyle abi ilerliyorum. Öldün. Hayır hayır hayır, kaç. Lan Allah kahretmesin. Abi bu kadar kısır bir maç görmedim. Fenerbahçe Galatasaray derbileri bile daha hızlı. Bu ne lan böyle? Öldün sen. Al bizim adam. Attın onu ya, artık at. Artık at. Atamadı. <sighs> Çok sıkıntılı maç ya. Ya kanka yapıyorsun bir şeyler de maç çok sıkıntılı şu anda. Evet ve maç gitti galiba. Gitti. Gitti maç. El Pep. Lan bu bir önceki adam değil mi? Oha. Şu maç bitsin bir bakacağım ona. Ha, bu bir önceki adam. Nasıl lan? Attın mı? Attın mı? Attın. Hadi. Abi mal mısın ya? Vursana şuna. Her ne olursa olsun. Bakalım. 5 kill daha almışız. Güzel. Arkadaşlar ben adam bakacağım. El Pepito. Burada var. Burada yok. Oha. Ben sanki bir önceki el hatırlıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada 10 tane Stu var. Abi ya maçı da çok dikkatli oynamıyorum. Şöyle aksesuarlarına da bakayım. Hız alanı Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Maç başına kullanım hakkı 3. Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. Bak bu güzel işte. Hani o bence kısa diyordum. O aksesuarla beraber uzuyormuş. Bayağı iyi o. Yine 6 tane olarak. Gel lan vurma. Arkadaşlar çok uzun süredir de video gelemiyor. Bu arada arkadaşlar çekilişi bir hafta erteledik. Haftaya pazartesi kesin olarak açıklanıyor çekilişimiz. Evet öldük. Abi yapma yapma, yemeyin lan maçın başında. Bizim adam ölme. Veya öl. İşte bu. Güzel. Artık kill almaya odaklanacağım. Mega kutuyu da açmak istediğim için. Gelsene lan sen. Lan oğlum ayağıma niye top atıyorsunuz? Bekle. Güzel. Abi çok saçma sapan yere niye reklam çıkıyor arada bir anlamıyorum ya tabletimde. Lan öldüm, ölmedim. Tamam. Lan oğlum canım yok canım.
Gel abi gel. Allah belanı, 16 cana değil. Abi iki kişisiniz, ikisinin de canı yok. İlerle. Helal bizim adam. İlerleyin abi. Ben niye sürekli aynı adamlar çıkıyor gibi hissediyorum ya. Bu maçın sonuna da bakacağım. Lan öl, ben öldürdüm. Amacım bir yandan da adam öldürmek, görevi tamamlamak için. Bak. Şimdi topu ileri atalım. Zaten ultim çok bir işe yaradığı yok. Hızlı doluyor. İleri atalım bari. Şuradan götürebilir miyiz? Götüremeyiz. Al kanka şunu. Ölme. Güzel bir kişi öldürdüm. Lan gel. Hayda. Hayır gel onu öleceğine bana öl ya. Benim burada görevim var. Atamadık. Bizim adam alamadın. Şöyle abi seri. Arkadaşlar bu arada bu yürüyor mu yoksa ne yapıyor lan böyle? Robot mu bu? Robot galiba. İşte bu. Güzel. Niye bu kadar maçlar kısır geçiyor anlamıyorum. Öldüm. Bana ölmen daha bir güzel. Sen de bana öldün, çok iyi. Arkadaşlar bakın şimdi uzaktan nasıl ultiyle gol çakıyorum, iyi izleyin. Çok iyi çakarım. Lan oğlum. Kaptırman çok büyük hataydı. Çünkü uzaktan vurabilirler. Yine bir kill de aldık, güzel. Abi ultiyle uzaktan vurmamız gerekiyor. Lan bana at bana. Lan at artık. Attığını yere atamadım ben de golü. Abi bu maçı kaybetmeyelim bari ya. Yeme. Tamam güzel. Hayır öldük. Kanka çabuk. Lan abi koşun. Yapın bir şeyler. Artık bir şekilde gelmemiz gerekiyor. Ultim var. Şarjda oynuyorum. Hadi lan. Belki şimdi. Lan hayır. Keşke topu ileriye atsaydım. Yedik değil mi? Abi benim mallığım yüzünden yedik. Çok kötü oynadım ya. Bakayım görev gelmiş mi? Gelmiş. Güzel. Bunu yapmış. Allah kahretmesin. Bunu yapamamışız. Şuradan bunu rozetini alalım. Biliyorum çok iş bitirdi ama ben oyuna bir ara verdim. Su. Şöyle yükseltelim karakteri. Güzel. Şöyle bir maç daha girelim. Böyle abi ne zaman doluyor bu görev ya? Çok var galiba. Arkadaşlar ben bu görevi yapayım. Sonra videoyu devam ettiririm.